Peygamber efendilerimiz hepsi Allahu Teala tarafından gönderilmiş. Çok kıymetli, çok değerli, çok faziletli, çok iyi ahlaklı ve bütün insanlara yol gösteren böyle rehberlerdir, kılavuz insanlardır. Musa Aleyhisselam da bizim peygamberimiz, İsa Aleyhisselam da bizim peygamberimiz, İbrahim Aleyhisselam da bizim peygamberimiz. Allahu Teala'nın göndermiş olduğu bütün peygamberlere iman etmek zaten imanın esaslarındandır. Ancak şu andaki Tevrat olsun, İncil olsun, bunlar bunu değiştirmişler. Dolayısıyla bugünkü Tevrat'a da İncil'e de iman etmek zorunda değiliz. Zaten bozulduğu için Kur'an-ı Kerim Rabbimiz göndermiştir. Kur'an'a inanmak esastır. Kur'an'a inanan kurtulur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inanan kurtulur. Kur'an'a da peygamberimize de inanmayan kaybeder. Hem de ebedi olarak kaybeder. Dolayısıyla bugün yeryüzünde ben Hristiyanım diyen, ben Yahudiyim diyen insanların da Musa Aleyhisselam'a samimi olarak inanıyorlarsa Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de inanmak zorundalar. Ben İsa Aleyhisselam'a inanıyorum diyen insanların da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inanmaları gerekiyor. Yani bütün peygamberler Allah'ın göndermiş olduğu elçilerdir.